Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. M S Ü tarih soru çözümlerimizi es geçmeden devam ediyoruz ve sizler için üç dört beş yayınlarından beş tane güzel sorum var. Son soruyu size bırakacağım. Sevgili arkadaşlarım, hazırsanız hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Hadi bakalım. İlk sorumuz cemiyetlerle ilgili. Buna göre milli cemiyetlerin tepki gösterdikleri çevreler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Milli mücadele döneminde kurulan cemiyetlerinden bazıları şunlardır. Trakya Paşaeli kimlere karşı mücadele verecek? Rumlara karşı değil mi değerli arkadaşlarım? Şark vilayetleri. Şark kelime anlamı zaten doğudur. Doğu denilince aklımıza neresi geliyor? Ermeniler geliyor değerli arkadaşlar. Trabzon muhafazayı, bunlar Pontus Rum'a karşı değerli arkadaşlarım. Birazdan üst tarafı düzelteceğim. Kilikyalılar Cemiyeti Ermeni ve Fransızlara karşı değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Ermeni ve Fransızlara karşı mücadele vereceklerdir. Değerli arkadaşlarım, Trakya Paşaeli'ni Yunanlar olarak da alabilirsiniz. Tamam. Şimdi Ermenileri aldık mı? Aldık. Fransızları aldık. Yunanları aldık. Rumları aldık. Ruslar yok değerli arkadaşlarım. Çünkü Ruslar Brest-Litovsk Antlaşması'yla zaten savaştan çekilmişlerdi. Ki zaten ilerleyen zamanlarda Ruslar yeni devlet e, başlığı altında yeni devlet biliyorsunuz ki S S C B olacak. O devlet T B M M ile ittifak yoluna gidecekti. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Gidelim ikinci soruya. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Kuvayi Milliye'nin temelinde yatan duygu ve niteliklerden biri değildir? Öncelikle Kuvayi Milliye ne demek? Halk hareketi de halk hareketi demektir değerli arkadaşlarım. Yani halkın halkın oluşturduğu milis güçler demektir. Anlaştık mı? Kuvayi Milliye Hareketi İzmir'in işgalinden sonra ortaya çıkmıştır. Kuvayi Milliye neden ortaya çıktı değerli arkadaşlarım? Çünkü Anadolu yer yer işgal ediliyordu. İstanbul hükümeti sessiz kalıyordu ve Türklere baskılar yapılıyordu. Kuvayi Milliye'nin temelinde ne yatıyor? bir. Gönüllülük. iki. Bağımsızlık. üç. Örgütlülük. dört. Milliyetçilik, tepkisellik yok değerli arkadaşlarım. Duygu ve nitelikleri arasında yoktur. Ancak ilerleyen zamanlarda T B M M'ye karşı çıkacaktır. Onu da unutmayalım. Gidelim üçüncü sorumuza değerli arkadaşlarım. Mustafa Kemal ile ilgili güzel bir soru. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'den dokuzuncu Ordu müfettişi olarak beklenen görevlerden değildir? Şimdi Mustafa Kemal'in amacı neydi değerli arkadaşlarım? Niye güldüm? Çünkü tam tersini yapacak. Amacı neydi? Asayiş ve güvenliği sağlamaktı. bir. Samsun ve civarında güvenliği sağlamak. A şıkkı doğru. Karadeniz'deki İttihat ve Terakkicileri, oho bunu bırak. Mondros Mütarekesi'nin hükümlerini burada yerine getirmek için gönderildi değerli arkadaşlarım. yedinci madde neydi? Herhangi bir sorun, sorun çıkarsa itilaflar orayı işgal edebileceklerdi. Türklerin elinde kalan silah ve cephaneyi toplayacaktı. Osmanlı birliklerinin dağıtılmasını hızlandıracaktı değerli arkadaşlarım. Mustafa Kemal'in görevi buydu.
Karadeniz'de, Karadeniz'deki İttihat ve Terakkicileri tutuklamak görevleri arasında yoktu. Ama diğerlerinin hepsinin tam tersini yapıyor değerli arkadaşlarım. Mustafa Kemal Havza'ya çekiliyor. Havza'dan sonra İstanbul'a geri çağrılıyor. Dönmeyi reddediyor. Amasya'ya gidiyor. Amasya'dan sonra askerlik görevinden istifa ediyor. Yani dokuzuncu Ordu Müfettişliği görevini iyi bir şekilde devam ettiriyor. Hani kendine çok iyi pay çıkarıyor. Zeki bir adam. Dördüncü soruya bakalım. M S Ü'de böyle sorular çıkıyor. Dikkat edelim. Erzurum Kongresi'nde kurulan temsil heyeti yürütme yetkisini ilk defa aşağıdakilerden hangisiyle kullanmıştır? Burada temsil heyeti bir hükümet gibi davranacak. Anlaştık mı? Yürütme ne demek değerli arkadaşlarım? Bir hükümet gibi davranabilmesi için yürütme yetkisini nasıl kullanacak değerli arkadaşlar? Kararı uygulayacak. Tamam. Bölgesel cemiyetleri Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirme. Buradaki amaç cemiyetleri tek merkezden yönetmedir. Bu değil. Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Umum Kuvayi Milliye Komutanlığı atamayla, bakın cevabımıza ulaştık. İstanbul Hükümeti temsilcisi Salih Paşa ile Amasya görüşmelerini yapma. Amasya görüşmeleriyle temsil heyeti hukuken tanınıyor. Pardon, bunu eleyelim. Ankara'yı milli mücadelenin merkezi olarak seçme şimdi değil. Şimdi değil. Bekleyin. İlk önce İstanbul işgal edilsin. Sonra Osmanlı Mebusan Meclisi dağıtılsın sonra. Sonra Osmanlı Mebusan Meclisi'nin Anadolu'dan temsilci göndermeyle hayır değerli arkadaşlarım, böyle bir yorum yapamayız. Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Umum Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atama temsil heyetinin yürütme etkisini gösteriyor. Yani burada hükümet gibi hareket etmiş. Geldik son sorumuza. Altıncı soru sizde değerli arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi yirmi ila yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihlerinde yapılan Amasya görüşmelerine katılan kişilerden biri değildir? Biraz zor bir soru. O yüzden ben buraya yıldızı bırakayım. Doğru yapanlar yorumda gelsin. Kazım Karabekir. Bismillahirrahmanirrahim. Cevaba ulaştık. Bakın değerli arkadaşlarım. <clears throat> Temsil heyeti adına üç kişi katılıyor. Tamam. Bunlar temsil heyeti. Salih Paşa da İstanbul Hükümeti adına katılıyor. Ve burada temsil heyeti hukuken tanınıyor. Kazım Karabekir görüşmelere, protokole katılmamıştır değerli arkadaşlarım. <laughs> Altıncı soruyu sizler için açayım. Siz kendi aranızda çözün bakalım. Birlikte okuyalım. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi bu isteklerin gerçek gerekçelerinden biri değildir? Mustafa Kemal Ankara'da görüştüğü Mebusan Meclisi'ne katılacak milletvekillerinden mecliste bir müdafaa hukuk grubu oluşturulmasını, Erzurum ve Sivas kongrelerinde alınan kararların kabul edilmesi ve kendisinin meclis başkanı olarak seçilmesini istemiştir. <clears throat> Ne istiyor Mustafa Kemal? Bağımsızlık yönünde karar mı? Meşrutiyet idaresine tekrar geri dönmek mi? Mebuslar arasındaki dayanışma mı? Meclisi dağıtılması durumunda yeniden açabilmek mi? Milli mücadelenin geldiği seviyeyi görebilmek mi? Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.